Merkez merkez. 3 silahımı deneyeceğim. Biraz ses çıkabilir.
Aa Melisa, silahları mı deneyeceksin?
Evet.
Merkeze haber verdi şimdi.
Evet.
Hangilerini deneyeceksin?
Bu en güçlü silahım.
Oo, en güçlü silahından birisini deneyecek.
Ve tüfeğim.
Evet, şarjörlü tabancasını da deneyecek. Öbürü tüfek.
Bu da sadık tüfeğim.
Sadık tüfeğini de deneyecek. Hadi başlayalım, ben merak ettim seslerini.
İlk önce şununla başlayalım.
Ses denemesi yapacak.
Evet. Şuraya doğru olabilir.
Bu çok güçlü. Bu kalsın şimdi. Diğerini dene. Şarjörlü tabancayı deneyecek.
Evet. Şimdi bunu deneyeceğim.
Aa evet. Bu da güçlü. Ben şu anda tüfeği acayip merak ediyorum. Tüfekten nasıl bir ses çıkacak acaba?
Evet.
Değil mi?
İlk önce bir takalım.
Evet. Kayışını taktı. Sırtına nişan aldı. Wow, sese bak. Güzel bir sesi var Melisa bunun. Bombanın sesini denemedik. Bombanın sesini denemedik. Ama bomba çok ses çıkartır. Bombayı denemeyelim.
Baba!
Melisa, bombayı denemeyelim.
Merkezim yanar.
Evet, merkezimiz yanar. Polis masamız var ya, dağılır. Havaya uçar hatta bu masa. Hiç gerek yok.
Evet.
Bunu biz nerede deneyelim? Boş, böyle boş bir yer bulduğumuzda, değil mi?
Evet.
Bomboş bir arazi olabilir. Orada deneriz. Değil mi?
Evet.
Ondan ben korkuyorum, o patlar ya.
Evet.
Onu güzel koy.
Şöyle mi?
Evet, onu güzel koy, tamam öyle kalsın.
Neyse.
Merkeze haber ver de işimiz bitti, tamamdır.
Tamam. Merkez merkez işimiz bitti.
Evet, bay bay.
Bye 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 bye.